Videoları altında e, biraz boşladım o tarafı. Bir video çekmek istedim bugün. Genç arkadaşlardan böyle sorular geliyor işte Forex'te para kazanmak için nasıl para kazanılır, Forex eğitimi verin gibisinden. E, videonun başlığı da aslında biraz yanıltıcı oldu. Aslında videonun konusu Forex'te para nasıl kazanılmaz olacaktı. E, şöyle bir anlatayım. Zaten kanal takip edenler Forex nedir ne değildir az buçuk biliyordur. E, ben uzun süredir zaten bu işi profesyonel olarak da yapıyorum. Bir aracı kurumda çalışıyorum. E, Forex üzerine. E, daha doğrusu şimdi Forex dediğimiz şey insanlar bir araç gibi düşünüyor ama Forex dediğimiz şey aslında F X piyasası. Yani nedir bu? Döviz piyasası. Yani sizin gidip bir döviz bürosundan euro almanız, dolar almanız, pound almanız da aslında bir Forex işlemidir. Forex tabii biraz daha e, tezgah üstü piyasada yapılan, yani aracı kurumlar aracılığıyla yapılan e, bir araç. Şimdi şöyle baktığımızda, internete yazdığımızda Forex'te para kazanmak diye yüzlerce site çıkıyor. Sanki insanlar gerçekten çok ciddi paralar kazanıyormuş gibi. Ee, birçok aracı kurumu sitesine girerseniz orada altta böyle küçük harflerle yazar. Kazanan oranı yüzde otuz, kaybeden oranı yüzde yetmiştir. Benim tahminim bu rakam bile yanlış. Bu tabii yıl içerisinde falan olabilir. Ee, süreyi T artı sonsuza, yani uzun vadeye yaydığımızda benim tahminim kazanan oranı yüzde beşi geçmiyordur bu tip işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde. Şimdi burada kazanmak için on pratik yöntem demiş mesela ilk sayfa Google'da çıkan. E, doğrudur. Evet, haklıdır birçok maddesinde. Ama mesela scalping yaparak para kazanan ben görmedim. Duydum mu? Duydum. Zaten bunları duyanlar işte bu hikayelere giriyorlar. Mesela e, bu Japon gerçek bir hikaye bu. Uydurma bir Google reklamı değil. Takashi Kotegawa e, bu bir day trader, yani günlük alım satım yaparak Forex piyasasında on iki bin dolarını bir nokta altı milyon dolara çıkarıyor dört yılda. Şimdi e, özellikle Forex'e ilk başta girenlerin hayal ettiği kafasındaki yanlış mantalite şunlar benim gördüğüm. Bende de vardı. Muhtemelen hala da bir kısmı vardır. E, bir, çok hızlı bir şekilde para kazanmayı hayal ediyorlar. İki, çok düşük bir sermaye ile bu işe girmek istiyorlar. Yani genelde zaten çok yüksek parası olan insanlar yapmıyor. Atıyorum bin dolarımı nasıl işte yüz bin dolar yaparım gibi. Üçüncüsü de bu işten geçinmek istiyorlar. Yani E, ben diyor işte ayda diyor on bin T L kazansam bana yeter gibi düşünüyor. E, ve bu işi bilmiyorum yani belki günde bir iki saat çalışacağı bir iş gibi görüyor. E, ya da rahat bir iş gibi görüyor olabilir. Bunları bilmiyorum. E, yalnız hani düzenli bir para kazanacağı iş gibi görüyor. Kazanır mı? O da mümkün. Kazanılır. Ama nasıl olduğunu biraz sonra anlatacağım. Yine mesela e, bu trade işlerinden para kazanan önemli bir e, yatırımcı da işte Norveç'teki day trader Einar Aas diye. E, bu da Norveç'te elektrik kontratlarını trade ederek milyon dolarlar kazanıyor. E, yine dünyaca ünlü bilinen traderlardan biri. Şimdi Forex'teki ürünlere baktığımızda şöyle Oanda'nın sayfasına girdim. Bu dünyanın en büyük brokerlarından biri. İşte Forex demiş, yani para, currency'ler, dolar, euro gibi. İndeksler, metaller, commodity dediğimiz işte pamuk, soya, portakal suyu, aklınıza ne geliyorsa, buğday ve bonolar demiş. Şöyle Forex'e girip baktığımızda bir Forex Overview dediğimizde işte bunun altında bilmiyorum nerede, ha, şurada çıktı. İşte popüler kurlar diye koymuş. Dolar T L de burada. Şimdi az önceki şu sayfada burada mesela scalping yapın demiş. Bunu diyen muhtemelen e, hiç forex trade etmemiş diye düşünüyorum. Forex'te scalping yaparak para kazanmanız imkansız. Nedenini şu grafik üzerinde göstereceğim ve neden insanların para kaybettiğini de söyleyeceğim. E, en temel sebebi, birinci sebebi stop loss koymamak. Bu artık yüzlerce makalede, işte Daniel Kahneman çok büyük bir psikolog, Nobel Ekonomi Ödülü de aldı. Daniel Kahneman'ın kitaplarında da geçer. Birçok yani psikolojik tarafta, psikolojiyle ilgili araştırmalarda bu geçer daha çok. Finance, işte davranışsal finans, davranışsal ekonomide de geçer. Hiç kimse, hiçbir insan dünyada kaybetmeyi sevmiyor. Yani bilmiyorum içinizde var mı ben para kaybetmekten çok zevk alıyorum diyen. Biz kaybetmeyi sevmiyoruz. Yani beynimiz kaybetmemek üzerine programlanmış. Dolayısıyla stop loss koymak e, bir beynimize yatmıyor. Aslında çok da güzel bir atasözümüz var. Zararın neresinden dönersen kârdır diye. Ama yine de beyin yani kaybetmemeyi istiyor her zaman. Mesela şimdi scalping neden yapılmaz onu da anlatacağım. Scalping'in ne olduğunu da anlatacağım ama ben daha çok swing trader, yani biraz daha trend trade'i üzerinde duruyorum.
Şimdi buradan mesela böyle bir trende girmiş, yukarı bandı test etmiş, aşağı bandı test etmiş, şurada dönmüş. Mesela burası trade açmak için güzel bir yer bence. Hatta şuradaki daha önce test ettiği yeri de kırınca şu gün mesela açtığımızda benim burada yapmam gereken bir iki husus var. Bir, ilk olarak stop loss'umu belirleyeceğim. Stop loss'umu ben şu trendin altına koyuyorum. Yani trendi kırarsa stoplanayım. Ayrıca elli günlük ortalama da var. Şimdi böyle bir stop loss'ta benim hedeflediğim return, yani risk reward ratio dediği işte, yani ne kadar parayı riske atıyorum, ne kadarlık bir return karşılığında. En kötü ihtimal, yani en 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 kötü bir olmak zorunda. Ki bir bile bence oldukça kötü bir oran. Bence iki olmak zorunda ama bir diyelim ya da bir buçuk diyelim, arası olsun. Yani dolayısıyla benim hedefim, ben eğer yüzde yedi nokta seksen dokuz kaybetmeye razıysam yüzde on bir kazanmak zorundayım ki böyle bir işleme gireyim. O zaman açacağım işlem şu olur. Şimdi burada geliyoruz. Neden insanlar para kazanamıyor, kaybediyor? Şimdi ben böyle bir işlem açtım. Birinci husus. Stopum yüzde sekiz aşağıda. Yani ben buraya yatırdığım paranın yüzde sekizini kaybetmeye razıyım. E benim zaten bin dolar param varsa ve ben bu işleme kaldıraçlı girdiysem zaten yüzde sekiz kaybettiğimde hesabımın çok büyük bölümünü kaybetmiş oluyorum. Ya burada anlatabildim değil mi demek istedim? Atıyorum sizin bin dolarınız var. Ee, burada bu petrol kontratı gerçi oldukça yüksek ama daha küçük bir euro dolar olduğunu varsayalım bunun. E siz burada bir tane işlem açtığınızda bire on kaldıraçlı açabiliyorsunuz artık Türkiye'deki işlemlerde, yurt dışındaki brokerlarda yapmadığınızı varsayıyorum. E zaten yüzde yetmiş sekiz kaybediyorsunuz stoplandığınızda. Yani buraya yatırdığınız paranın yüzde yetmiş sekizini kaybediyorsunuz. Siz dolayısıyla burada yani bir dolarlık bir işlem açmış olsanız, bir işte lotluk diyelim, yedi nokta sekiz dolar kaybedeceksiniz. Kazandığınızda da on bir nokta sekiz dolar kazanacaksınız. Çok güzel. Ama on bir nokta sekiz doları bakın kaç günde kazanıyorsunuz. Yaklaşık iki haftada on bir dolar kazanacaksınız. E bu size yetmeyecek. Bu, doğru değil mi? Yetmeyecek yani. E o zaman ne yapacaksınız? Dolayısıyla siz burada küçük bir lotla değil, size on bir dolar kazandıracak değil, iki hafta çünkü. iki haftada on bir doları kim ne yapacak? Size iki haftada bin yüz dolar kazandıracak bir işlemle girmek isteyeceksiniz.
Doğru. Bu da size stop loss, stop losslandığınızda yedi yüz seksen dolar para kaybettirecek. Yani çünkü aslında şurada tamam, evet, teknik analizlere ben inanıyorum. Teknik analizler istatistiksel olarak çok doğru çalışıyor ama aslında burası toss a coin, yani e, şey yazı tura atmak gibi bir şey. Yani yüzde elli yüzde elli ihtimal var. Yani aşağı da gidebilir, yukarı da gidebilir. Onun için zaten birin üstünde olmalı ki aşağı gittiğinde kaybettikleriniz yukarı gittiğinizde kazandıklarınızdan küçük olsun toplamda. Dolayısıyla siz burada küçük bir lotla işlem açmayacaksınız, büyük bir işlem açacaksınız ve para kaybedeceksiniz. Şimdi hayaller şu, gerçekten bu işe başlayan, giren herkesin hayali şu. Ben günde üç dört tane işlem yaparım, İşte her birinden yirmi dolar kazansam e, ne yapar? İşte beş işlem yapsam yüz dolar yaparım. O da bana çok şükür yeter. Zaten sosyal medyada böyle işte internet reklamlarında görürseniz genelde MetaTrader e, geçmiş işlemlerini paylaşırlar. Sadece karlı işlemler vardır orada. Hepsi de böyle küçük küçük işte yedi dolar, sekiz dolar, üç dolar, beş dolar ama gün sonunda yapmış elli dolar. E, işte size bunu öğreteyim falan diye girerler. Mesela burada şimdi scalping'i bir şöyle nasıl olabilir onu da göstereyim. Sonra da devam edeceğim. Scalping daha da küçük. Şöyle beş dakikalık girelim mesela. beş dakikalık işlemlerde hayaller şu. İşte ben buradan long pozisyon açacağım. Şuraya gelince kapatacağım. Buradan alacağım on dolar. Sonra buradan short pozisyon açacağım. Buraya gelince kapatacağım. Buradan alacağım on dolar. Ama ne oluyor? Siz burada özellikle de stop loss kullanmazsanız işte on dolar on dolar aldığınızı bile varsaysak şurada işlemi açıyorsunuz long diye. Burada almıyorsunuz. Stop loss'unuz da yok diye varsayıyorum. Hop, burada aldığınız bütün on dolarınız bir anda gidiyor. Çünkü niye gidiyor? Bu da insan psikolojisi. Burada aldınız. Buraya geldi, satmadınız. Aşağı geldi. Şu aldığınız yere geri geldi. Diyorsunuz ki tamam ya, maliyetime geldi zaten, devam. Sonra biraz aşağı geliyor. Biraz panik yapıyorsunuz. Şöyle düzeltiyor. Oh tamam diyorsunuz. E, bitti şimdi e, yapacağız. Ama işte gelmişsiniz on dolar aşağı. Sonra aşağı geliyor. yirmi dolar zarardasınız. E, burada artık diyorsunuz eyvah yirmi dolar zarar ettim. Ya bu saatten sonra işte zaten daha da gitmez aşağı. Çok aşağı geldi. Buradan kesin döner. Ya da daha büyük bir hata yapıp bir işlem daha açıyorsunuz buradan. Koyduğunuz teminatı arttırıyorsunuz. E, bu mesela maliyet düşürmek. Burada yine bir anekdot paylaşmak istiyorum. Hisse senedinde maliyet düşürmeye karşı değilim. E, çünkü değere yatırım yapıyorsunuz. Ama currency'lerde ya da işte kaldıraçlı işlemlerde maliyet düşürmek direkt direkt intihar. Yani direkt pozisyonunuzu öldürmek demek. Böyle maliyet düşürerek martingale sistemini uygulayarak para kazanan görmedim arkadaşlar. Çok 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 iyi traderlar gördüm.
E, bir yılda yüz bin dolarını dokuz yüz bin dolar yapan insanlar gördüm. Martingale yaparak işte iki yüz bin dolarını bir buçuk milyon dolar yapanlar gördüm. Ama hepsi sonunda patladı gerçekten. İşte buradan yine dönecek diye bekliyorsunuz. Aşağı geliyor, dönecek diye bekliyorsunuz. Zaten buraya gelince de hesabınız patlamış oluyor. İnanın bana birçok, yani birçok hesap böyle oluyor. Ve birçok insan da e, ya başkası bu hatayı yapmış olabilir ama ben yapmam gibi düşünüyor ve yine patlıyor. Şimdi devam ediyorum şöyle. Mesela YouTube'a girdiğimizde YouTube'da Forex'te para kazanmak diyelim. Şöyle girdiğimizde zaten önce reklamlar çıkıyor. Bakın işte on dakikada yedi yüz altmış T L kazanmış. Ama sonraki yarım saatte ne yapmış bilmiyoruz. yüz dolar ile bakın tam bahsettiğim şey. Görüyorsunuz tam bahsettiğim, yani bin dolarla para kazanmak demiştim. Bu yüz dolarla para kazanmayı hedeflemiş. yüz dolarla bir ayda ne yaparsınız? En iyi ihtimal yüz yirmi dolar yaparsınız. Tabii şu olabilir. Bakın çok küçük böyle istisnaları ayrı tutuyorum yani. Bir tane lota girersiniz, yürür gider beklersiniz, yüz dolarınız beş yüz dolar olur. Bunu saymıyorum ama sonuçta bu sürekli olan bir şey değil. Yani sonraki ay ne yapacaksınız? Bak yine beş bin T L'sini otuz beş bin T L yapan kişi e, şu arkadaşları bilmiyorum. Bakın tam bahsettiğim e, şöyle videonun içine bir girelim. Bilmiyorum. Bakın küçük lotlarla işte iki, üç, beş dolar yapmış. Gerçi bu arkadaş galiba stop loss'ta kullanmış, emin değilim şimdi. Yok. Bunun yaptığı strateji, evet bu strateji de bakın katlayarak gitmiş. İşte sekiz on altı diye sekiz yirmi dört, yani sekiz sekiz gitmiş bu. E, muhtemelen bir yerde kar bir yerde zarar ederek uzun bir süre şey, uykuda bile para kazanmış bu arkadaş. E, kendisi şu an herhalde Karayipler'de yaşıyordur diye düşünüyorum. Günde bin iki yüz dolar para kazanıyorsa. Şöyle devam ettiğimizde yine bakın yurt dışındaki sayfalarda da e, Forex'te nasıl para kazanılır herkes anlatmış. Ama varsa ben Forex'ten şu kadar para kazanıyorum diyen yani yorumlara yazarsa, bana da verified atarsa MetaTrader'ını, ben kendisine fon bulup komisyonuna ortak olmak istiyorum. İddialıyım da yani. Bakın burada biraz daha güzel umut taciri aracı kurumlar demiş. Çünkü aracı kurum olmak o kadar karlı bir iş ki e, tabii S P K bu beş altı sene önce e, komisyonları düşürdü. Yüzde bire yüzden birde bire ona düşürdü. O sırada aracı kurumların büyük bölümü yurt dışına gitti. İşte Bulgaristan'dan açıp Türkiye'de işlem yapanlar, Kıbrıs'ta açıp Türkiye'de işlem yapanlar oldu. Şurada Fikret Engin kim tanımıyorum ama güzel benzetme yapmış. Fikret Engin'in verdiği dört maçta iddia kazanmanızdan daha az ihtimal demiş. Doğru, bence de. Katılıyorum buna. Ee, işte şöyle gidiyor. Buradaki bu yazı güzel olmuş. Artık kim yazdıysa.
Yine bakın Forex'te para kazanmak için on iki etkili yol. Yine hiçbir Forex işlemi yapmamış biri tarafından yazılmış bir yazı. Scalping yapın. Scalping yaparak para kazanan gerçekten varsa o da gelsin. Ona da bir fon yaratacağım. Yine aynı şeyi yazmış burada. İşte scalping dediğimiz neydi? Az önce bahsettiğim işte buradan aldım, buradan sattım. Daha küçük işlemler. Böyle para kazanmanın imkanı yok. Peki para nasıl kazanılır? En sonunda buna gelip kapatalım. Arkadaşlar trend, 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 trend. Trendi izlemenin dışında hiçbir yatırım aracında para kazanma şansınız yok. Çok iddialı konuşuyorum. Ee, yok. Dediğim gibi burada mesela bu tabii yine petrol ama herhangi başka bir şey olduğunu varsayalım. Şöyle burada başlamış, işte şu tepesini kırmış, şöyle düzeltmesini yapmış, aşağı test etmiş. Artık burada bir mesela şurada trend oluşmuş. Buna girip süreceksiniz. Ama bakın gördüğünüz gibi bu günler süren bir trend. Burada da artık stoplanmış. Yani sizin şurada alıp bunu yirmi gün bekleyebilecek e, finansal durumunuzun olması, kafa yapınızın olması lazım. Yoksa ben gün içinde alayım, satayım, işte yüz dolar kazanayım dediğiniz sürece para kazanamamanız garanti ediyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, ama ben illaki Forex'e gireceğim, şansımı deneyeceğim diyenler varsa bu işlemler için kullanabileceğiniz artık teknik analiz videolarında ki hisseler için çekeceğim aslında ama yavaş yavaş koymaya başlayacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.